Alev Alatlı ile Murakebe Günlerine konuk olan Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı'nın iki bin yirmi yılı içerisinde göreve başlayacağını açıkladı. Bayraktar, Akıncı TİHA'nın birinci prototipinin uçuş yaptığını ve ikinci prototipinin de hazır olduğunu ifade ederek iki bin yirmi yılı içerisinde ilk Akıncı TİHA'nın güvenlik güçlerince kullanılmaya başlanacağını ifade etti. Baykar Savunma Mühendislerinin yoğun mesaisi sonrası taktik insansız hava aracı Akıncı TİHA'nın ilk prototipi uçuşunu Aralık iki bin on dokuzda gerçekleştirmişti. Mayıs iki bin yirmide Ukrayna'da faaliyet gösteren National Industrial Portal, Baykar Savunma tarafından Akıncı TİHA için iki adet daha Ivchenko Progress A I dört yüz elli T turboprop motor tedarik ettiğini açıkladı. Yapılan aktarımda ikinci prototipin de ilk uçuşuna hazırlandığı vurgulanarak yapılacak uçuş testinde beş yüz kilometre hıza ulaşmasının planlandığı ifade edildi. Baykar Savunma tarafından Akıncı TİHA için şimdiye kadar on iki adet daha Ivchenko Progress A I dört yüz elli T turboprop motor tedarik edildiği aktarılırken tedarik takvimine ilişkin bilgilere de yer verildi. Baykar Savunma tarafından Ivchenko Progress A I dört yüz elli T turboprop motorlardan iki bin on sekiz yılında dört adet, iki bin on dokuz yılında altı adet ve iki bin yirmi yılında ise iki adet tedarik edildiği bildirildi. Konuyla ilgili yetkili ağızlardan açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.